Fussilet suresinin 30 ila 32. ayetleri. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû. O kimseler ki Rabbimiz Allah'tır dediler ve sonra istikamet üzere yaşadılar. Dosdoğru oldular. Tetenezzelu aleyhimul melâiketu. Onların üzerine melekler iner. Ellâ tehâfû ve lâ tehzenû. Korkmayın, mahzun da olmayın. Ve ebşirû bil cennet. Cennetle müjdelenin. Elleti kuntum tuadun, ki Allah Teala o cenneti size vaat etti. Nahnu evliyaukum fil hayatid dünya ve fil ahire. Dünyadaki hayatta da ahirette de bizler sizin dostlarınızız, velileriniziz. Ve lekum fîhâ mâ teştehi enfusukum. O cennetlerde size canınızın istediği her şey var. Ve lekum fîhâ mâ teddaun. Size vaat olunan her şey var. Nuzulen min gafurir rahim. Gafur ve rahim olan Allah Teala'nın ikramı, lütfu olarak. Evet, cenneti elde etmek, cennete nail olmak bu ayeti kerimede iki şarta bağlanmış. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû. Rabbimiz Allah'tır diyen kimseler, sonra böyle dedikten sonra da dosdoğru olanlar, hayatı dosdoğru yaşayanlar. Fahruddin Razi merhum başta olmak üzere pek çok müfessir bu ayeti kerime ve istikamet üzere olmamızı talim buyuran ayeti kerimeler üzerinde dururken diyorlar ki istikamet itikattan başlar. İtikadı düzgün, müstakim olmayan bir adamın amelleri de müstakim olmaz. Efendim, bu ayeti kerimelerde vaad olunan müjdelere de nail olma şansı yoktur. Önce itikadını düzeltecek. Sonra o itikat üzere amellerini dosdoğru yapacak. Niyetten başlayarak efendim amel işlemenin, fiillerin bütün safahatında şurutuna, erkanına, adabına riayet ederek amelleri yerli yerince yerine getirecek. İşte istikamet ancak bir kimse için bu durumda bahis konusu olabilir. Böyle olunca da evet, melekler onların üzerine de iner, onlara istiğfar da eder, onlara cenneti de müjdeler ve o kimseler cennette vaat olundukları şeyi tastamam bulurlar. Bir kere imanın makbul olabilmesi için kalbin müstakim olması lazım. Kalbin iman üzere, müstakim bir akide üzere bulunması lazım ki oradan kaynaklanan ameller de düzgün olsun. Ve bu işin dil ile çok doğrudan bir bağlantısı var. İstikamet, amel deyince biz sadece ibadetleri filan anlıyoruz genellikle ama konuşmak da bir fiildir, bir ameldir. Dolayısıyla buradan başlayarak insanın kendisine çeki düzen vermesi, amellerinin istikamet üzere olmasına dikkat etmesi gerekiyor dilden başlayarak. Muaz bin Cebel radıyallahu anh Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den çok enteresan bir hadis nakletmiş. Efendimiz buyurmuş ki, sustuğun sürece selamettesin. Konuştuğun zaman ya lehine ya aleyhine yazılır. Bu bir risktir. Kişi ağzını açıp da konuşmaya başlayınca bir riske giriyor. Eğer doğruyu, istikameti, hakikati, hidayeti tutturduysa, emri maruf nehy münker çerçevesinde doğru söz söyledi ve doğru yerde yerli yerince söylediyse lehine yazılacak. Yoksa aleyhine yazılacak.